Hanımefendi. Hanımefendi size diyorum durun. İyi misiniz? Yaralısınız galiba. Biri bir şey mi yaptı?
Çok iyiyim. Yolda gelirken ayağım takıldı düştüm. Ondan oldu sakarlık işte.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok yok. Dedim ya gayet iyiyim. Ufak bir kesik aslında ama çok kanadı. Ama yakınlarda sağlık ocağı falan bir şey varsa siz tarif edebilirsiniz.
Tabii hemen şu alt sokakta var.
Tamam, teşekkür ederim. İyi görevler size. Hiç fark etmez. Ben istediğimi elde etmenin bir yolunu bulurum nasılsa.
Cihan söylesene ne oldu?
Leyla benim hemen gitmem lazım.
Cihan.
Bak, benim yüzümden senin saçının teline zarar gelirse ben kendimi asla affetmem. Bırak gideyim.
Cihan. Cihan dur. Cihan dur, konuşmamız lazım. Bak lütfen. Bu sefer olmaz, gidemezsin.
Leyla bak başım belada. Senin de hayatını tehlikeye atamam. Seni de kendi bataklığıma çekemem. Anla beni.
Hayır. Bak hiçbir yere gitmene izin vermiyorum, tamam mı? Anlat bana. Bak anlatırsan anlarım. Peşinde kim var, ne istiyorlar lütfen.
Buyurun efendim.
Cihan'ın cezası kesildi mi?
Az kaldı efendim. Gerekeni yapacağım, ensesindeyim.
Elini korkak alıştırma. Bana ihanet etmenin bedelinin ne olduğunu herkes öğrenecek. Bir daha kimse bana ihanet etmeye cesaret edemeyecek.
Anlaşıldı efendim.
Adnan Bey, müsait misiniz? Gelebilir miyim?
Ne demek? Sizin için her zaman müsaitim. Buyurun.
Aa, açılmıyor. Hay Allah, kapalı. Evine bakayım o zaman.
Abi ne yaptınız? O Koray'ı polise teslim ettiniz mi?
Evet Emre Bey. Savcılık talebiyle gözaltına alındı. Polis ifadesi için sizi bekliyor.
Tamam, biz de yoldayız, geliyoruz. Hicran bak, o iki aşağılığında en ağır cezayı alabilmesi için bildiğin her şeyi söylemen gerekiyor.
Anlatacağım. Yeter ki kurtulalım onlardan. Onları değil görmek, seslerini bile duymak istemiyorum.
Tamam yani tahmin edebiliyorum. Senin için çok zor olacak ama
Sen yanımda olduğun sürece, elimi tuttuğun sürece her şey çok güzel olacak sevgilim, hepimiz için.
bu ellerini asla bırakmayacağım. Sana söz veriyorum, son nefesime kadar senin yanında olacağım.
Ben de senin.
Yolun sonuna geldin Cihan. Birazdan defterin kapanacak.
Bu kızı korumalıyım. Hiçbir suçu yok onun. Bana yaptığını Leyla yapamayacaksın Adnan. Leyla benim kaderimi yaşamayacak. Onu senden de, kötülüklerinden de koruyacağım.
Leyla sana ben her şeyi anlatacağım. Tamam mı? Ama buradan gitmemiz lazım. Zamanımız yok. Sana bütün gerçekleri anlatacağım. Bana ne sorarsan hepsine cevap vereceğim ama gerçekten buradan şu anda gitmemiz lazım.
Peki nereye gideceğiz?
Benim başımdaki beladan kurtulabileceğim ve senin de zarar görmeyeceğin herhangi bir yere.
Hayır. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Burada kalacağız. Bak bu sefer kaçmak yok, tamam mı?
Leyla sen gerçekten anlamıyorsun şu anda. Benim derdim seninle konuşmaktan kaçmak değil. Ben zaten onun için geldim buraya. Ama burada kalırsak senin de hayatın tehlikede olacak ve ben buna izin vermem. Sen bana hiç mi güvenmiyorsun? Hiç mi tanımadın beni?
Güveniyorum.
Tamam. O zaman şimdi bana bir kez daha güven ve gel benimle. Hadi ne olur tut elimi gidelim.
Sizi gördüğüme sevindim. Ne ikram edeyim? Sade bir kahve.
Sağ olun. Evde içtim de geldim. Fazlası çarpıntı yapıyor.
Adnan Bey, samimiyetinize dayanarak size karşı açık olacağım. Son karşılaşmamız beni epey düşündürdü. Sizi öyle kaba saba halde görmek, nasıl desem, hiç ama hiç yakıştıramadım size.
Çok haklısınız. Ben de istemezdim beni o şekilde görmenizi. Ben Aksoylar gibi zengin bir ailede büyümedim. Yani arkamda öyle holdingler, varlıklı aileler yoktu. Kendi başıma hiç kimseden destek almadan tırnaklarımla kazıyarak geldim bu yere. Yani güçlü gözükmezsem rakiplerim beni çiğ çiğ yer. O yüzden güçlü bir imaj çizmek zorundayım.
Anlıyorum. Sizin gibi bir beyefendiyi öyle kaba bir halde görmek istemem bir daha. Yine de bu talihsiz olayın işimize olumsuz yansımayacağını söylemeye geldim. Dostluğumuza da tabii.
Çok sevindim. Zira bizim dostluğumuz daha yolun çok başında. Güzel günler göreceğimize inanıyorum. Yani birbirimizi tanıdıkça dostluğumuz çok daha ileri yerlere gelecektir.
Leyla, Leyla evde misin?
Nurten Hanım sanırım.